Gece gece bir insanın canı içecek içmek isterim ya. Şu bir şeyler içeyim yani, gerçekten artık kafam allak bullakta, çok efsane olur şu an bir şeyler içsem. O kim lan? O mu bizim Hamdi abi değil mi lan? Hamdi abi ne yapıyorsun orada? Allah. Hamdi abi. Cevap versene abi, ne yapıyorsun gecenin köründe, niye izliyorsun bizi? Allah Allah, çok garip garip tipler ya. Neyse ben içeceğimi içtiysem ben direkt yukarı kata çıkayım. Hatta bir inip baksam mıdır? İnip bakacağım. İnip bakacağım hala orada mı diye. Bir, bir gideyim konuşayım yani, bu saatte bir şey mi oldu acaba? Allah Allah. Burada değil miydi? E buradaydı da ben yanlış hatırlamıyorum, buradaydı. Allah Allah. Garip garip insanlar sabah dükkanına uğrar Halil'le beraber. Bu adamla bir konuşuruz yani. Bu adamın derdine, niye böyle bir şey yaptı? Niye gecenin köründe evimizin önüne geldi? Bir konuşuruz. Ama şu an yatmam gerekiyor. Gündüz oluyor sanırım. Halil kalk sen de ya.
Emir ver ona.
Allah, sabah oluyor galiba. Halil, Halil uyan.
Ne oldu kanka ya?
Kanka dün çok ilginç bir olay oldu sen yattıktan sonra. Ben gece içecek içmeye geldim ve bak şöyle bir şey oldu.
Ne oldu?
Şimdi sabah sabah çok aklını karıştırıyorum ama gel benimle. Şuradaki ağacın arkasında bizim Hamdi kanka şu ağacın arkasında gördüm. Hani gece gece ne izliyordu bilmiyorum. Seslendim, cevap vermedi.
Oğlum ya kan
Ve bak buradan çıkıp bakmaya gittiğimde kanka orada değildi yani, kaçmıştı artık ya da başka bir yere gitmişti bilmiyorum. Garip bir olay yaşadım dün gece.
kanka bence ha, gece gözüyle hayal gece gözüyle <laughs> hayal falan gördüm.
Kanka işte hani ne işi var, niye burada dikiliyor, onu bir şey yapmak için bir kanka bir bu Hamdi abiyle bir konuşalım. Yani sonuçta zaten yapacak işlerimiz yok, boşuz son zamanlarda.
Aynen gel. Belki adamın günahını alıyorsundur kanka gece gözüyle yani.
Ya olabilir yani, en kötü bir selamlaşmış oluruz, bir kolay gelsin, ne haber, nasıl gidiyor deriz.
Aa, orada oturuyor. Hamdi abi.
Ne var lan?
Oo, ne yaptın abi? Selamun aleyküm.
Oo, hoş geldiniz evladım.
İşler nasıl gidiyor abi?
Çok şükür iyi gidiyor evladım.
Ha tamam.
Ve bence biz direkt konuya girelim Halil. Abi e, dün gece sen neredeydin yani?
Hı.
Bizim evin orada ben seni gördüm çünkü. Gece kafa karışıklığıyla hani yanlış mı gördüm bilmiyorum da sen büyük ihtimal yanlış görmedin. Sen bizim evin oralarda ne yapıyordun?
Ne saçmalıyorsun? Dün ben evimde zümrütlerimi sayıyordum. Be evladım, senin kafa biraz gitmiş. Sen döneyim bir şeyler mi içtin?
Abi ne alaka yani, içmedim bir şey. Sen niye öyle diyorsun ki?
Senin kafa fazla güzelmiş. Sen onu bunu boş ver de benim borcu ne zaman vereceksin?
Ha borç diyorsun. Abi bir şey diyeceğim. Oha zümrüt.
Nerede Zümrüt?
Neden bas?
Koş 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 koş.
Bunu da atlattık Mete ya.
Gene borcumu ödemekten kurtuldum biliyor musun?
Kaç para ki borcun senin?
Kanka beş bin zümrüt ya. Ama çok değil biliyorsun bu devirde.
Kanka.
Efendim.
Bunu alma evine erken git hadi.
Adam ya, adam ya.
Kapı çaldı lan. Bak kim geliyor?
Kim oğlum bu saatte? E, misafirimiz de yok.
Eyvah.
Dark Web Killer.
Kanka.
Ee, buyur abi.
Abi ne oldu ya?
Borcumu öde eşek herif.
Ha borcu diyorsun abi ya, valla ödeyeceğiz borcu yakında ya. Sen aceleye getiriyorsun, bizim de işlerimiz var, yoğunuz şu an, sıkışıktayız biraz. Birkaç güne getiririz yani, bir hafta bir iki haftaya getiririz.
Aynen abi. Sen bize güven abi. Bir iki haftaya net elinde o para.
Tamamdır evlat. Görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Valla bu adamı da iyi geçiştirdik yani, taşınsak mı Halil bilmiyorum, taşınmak daha maliyetli aslında düşününce de. Çok borcumuz var oğlum çevredeki esnaflara.
Olmadı bir şekilde bir işe gireceğiz veya bir şey yapacağız. O parayı bulup adama vereceğiz yani.
Yani. Yani kanka bizim de bu para meselesini bir şekilde halletmemiz lazım ama nasıl halledeceğiz ben de bilmiyorum. Nereden bulabiliriz hani çalışabileceğimiz düzgün para getiren bir iş de yok bu köy çevresinde yapabileceğimiz.
Köyde oturuyoruz zaten.
Parayı da mafyadan borç aldık yani zamanında ama her şey eskide kaldı artık.
O yani.
Evet bu yakınlarda kanka bir tane, Allah yumruk attım oğlum mikrofona, pardon. Yani benim bildiğim bir yer var aslında burada, böyle güvenlik arıyorlardı. İş ilanı vardı, hani iki kişi kabul ederler mi bilmiyorum ama iş başvurusuna gidebiliriz yarın. Bence efsane olur. Ee, geç oldu artık, yatalım, ertesi gün bunu zaten konuşacağız.
Hadi iyi geceler dostum.
İyi geceler Canikom. Oh Halil ne yapıyorsun lan?
Sizce kime koymalıyım?
Bana
Tövbe estağfirullah.
Dizi izle. Ha?
Bugün iş görüşmesine gidecektik. Erkenden gidelim de iş görüşmesine. Hani kafamız rahat olur.
Hadi gel gidelim ya. O zaman <laughs> sen tarif et de ben şey yapayım. Arabayla gidelim gel.
Evet evet bizim arabayı alalım, dur. Şöyle açılıyor. Ha ben burayı değiştirdim. Buranın sistemi biraz değişti. Güncelledik burayı. Hop geldim.
İn sen.
Sür bakalım.
Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Bu sevdanın sonu yok çare.
Narkotik baskını gibi senin aşkın. Yat yere yat yere yat yat yat.
Narkotik baskını gibi senin aşkın, yat yere yat yere yat yat yat. Allah belanı verecek senin, ne neşe koydun ne de tat. Narkotik.
Ha geldik kanka, bak burada bir yerde olması gerekiyor. Şimdi e, bakacağız. Burada bir yerde artık tam nerede bilmiyorum da burada olması lazım. O güvenlik Cafer abi, ne haber?
İyi, sizden ne haber?
Vallahi biz deyiz. Bizim bir e, paraya ihtiyacımız var. Sıkıştık. İşte bulamıyoruz. Burada bir ilan görmüştüm ben. Boşta iş var, iş yeri var mı yani çalışabileceğimiz bir yer?
Tam da iki kişi arıyordum. Siz gelin bugün işe başlayın.
Oo çok iyi.
Olur.
Saat kaçta çalışacağız biz?
Sonra gece bir ardiyası geliyor. Saat on ikide başlıyor. Saat dokuza kadar burada nöbet tutuyorsunuz.
Güzel, tamam. Bir, nerede çalışacağız onları da götür.
Gelin size.
Ha aynen.
Tam burada ben yaparım o zaman Mete.
Tamam fark etmez, burada sen yaparsın.
Şimdi bir kişi burayı tutacak. Diğer kişiyi de diğer kaleye götüreceğiz. Akşam dokuza kadar burada kalacaksınız. Sonra da size nakit olarak paranızı ödeyip gidebilirsiniz evinize.
Tamamdır, güzel. Ben beni de götür diğer kuleye. Biz bu akşam çalışmaya başlayacağız burada, o belli oldu.
Sizin için uygunsa çalışabilirsiniz bu akşam.
Biz zaten geç yatıyorduk, bizim için iyi olur.
Narkotik baskını gibi senin aşkın, yat yere yat yere yat yat yat. Allah belanı verecek senin.
Aha.
Hoş geldin efendim. Ne arzu ederim? <laughs> Hoş
Yeter be kardeşim ya.
Sen ne arıyordun?
geldiniz efendim. Ne arzu ederdiniz?
Neyse ben de bu kulede çalışacağım. Okey, öğrendik. Kanka bizim şu Hamdi'ye bakalım mı? Hamdi abiye.
Hamdi abiye gel bakalım ya. Uzun zamandır görmüyorduk be.
Aynen, birazdan zaten hava kararıyor. Birazdan şeye gideriz, kulelere gideriz. Hamdi abiye bakıp kuleye gidelim. Arabaya binmeye gerek yok zaten, yakında. E bu elemanın kepenkler niye kapalı?
Ha- Hamdi abi.
Vallahi bilmiyorum.
Bu saat hastadır belki adam.
Bugün günlerden ne, pazar falan mı? Bilmiyorum, hani belki tatil gündür, bilmiyorum. İçeride gözüküyor mu?
Allah Allah, içeride de yok gibi.
Neyse buna bir ara bakarız.
Yok.
Şu an bizim görev saatimiz geldi kanka, ona gidelim. Hah geldim.
Saat.
Lan.
Kanka yarım saattir bekliyorum. Neredesin ya? Oo, bu silahları alıyoruz herhalde ya. <clears throat>
Aboley. Pistol falan var oğlum.
Neyi var? Abu. Oğlum bir dakika bir dakika.
Tövbe estağfirullah.
Aa bizim güvenlik de orada.
Türk halk. Bu ne yapıyor?
Allah Allah. Cafer ne yapıyorsun orada? Ses geliyor mu oraya? Alo.
Cafe, Cafo, Cafo.
Allah Allah, ne yapıyor la bu? Değirmene bakıyor herhalde.
Yanına gidelim mi?
E bilmiyorum, herhalde güvenlik vardiyası yapıyordur. Baksana etrafta geziniyor yani, burada bir düşman.
Ama oğlum şizofren gibi etrafa bakınıp bakınıp duruyor lan.
Bilmiyorum.
Şuna bak, yaptığı hareketlere baksana.
Suya girdi adam. Kan bu ne yapıyor burada ya?
Nerede o?
Bak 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 orada.
Benim görüş açımdan çıktı şu an. Sen görebiliyor musun?
Benim de çıktı. Şu an nereye gitti bu? Şu aşağıya bir yere gitti herhalde, oturuyordur orada, bilmiyorum. Bir gidip bakalım mı, ister misin?
Açalım mı? Görmek ister misin?
Gel bakalım.
Açalım.
Hadi bakalım. Ee nerede bu?
Herhalde şuraya filan oturdu. Allah Allah.
Bu adam garip bir adam ya. Harbiden garip bir adam ya. O Halil nasıl gidiyor mesai?
Vallahi mükemmel ya. Her tarafı da görebiliyorum hacım.
Vallahi on numara oldu bak bu sandalye fikri. Çok daha basit geçecek geceler. Biz burada full sohbet ederiz zaten, geceleri hiç uyumuyorduk. Alo, niye aradın? Bir de aşağıda ne yapıyorsun?
Mesai bitti de ona haber vermek için aramıştım ben.
Oo sağ ol, paramızı hesaba gönderirsin.
Tamam, sizin I B A N'ınıza gönderirim.
Tam gönder de sen şu an ne yapıyorsun?
Ben şu an ofisteyim yani.
Ofiste misin?
Evet. Ne oldu ki?
Ya bir şey olmadı da yani, eminsin değil mi ofiste olduğunu?
Evet, eminim. Ofiste hatta uzanıyorum olur. Sizi haber vermek için sizi aramıştım. Ne oldu ki?
Ya iyi yapmışsın. Ya bir şey olmadı, bir şey olmadı. Sağ ol. Aradığın için sağ ol kanka. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanka ne oluyor lan?
Şu koltukları aldın değil mi? Valla o kadar rahat ki ben bunu evde de otururum.
Vallahi güzelmiş kanka da o son anda ofisteyim demesi biraz garip. Kanka Hamdi abiye bakmaya gidelim mi? Bakalım bu sefer dükkan açık mı?
Gel bir bakalım.
Hadi gel bakalım. Onu niye aldın lan?
Sen boş ver. İşimize yarayacak.
Kanka bu, bu şekilde girebileceğiz mi sence?
Hı.
Aha.
Hadi.
Kırıldı lan.
Burada bir bilgisayarı var bunun. Bunda da hiçbir şey yok ki.
Hesap kitap yapıyordur oğlum orada. Bak burada ne var? Burada da belgeler var da bunun, bunun içinde bir şey yoktur. Burada da yok oğlum.
Ee,
Bu adam taşındı mı, tatile falan mı gitti acaba?
bu ne lan? Şifresi var.
Şifre istiyor ama. Ne olabilir? bir iki üçtür bence.
Hmm, odada bir yerde, odada bir yerdedir belki.
Bilgisayarında yazıyor olabilir mi? Bilgisayarında da bir şey yok. Bunun içinde bence para falan vardır bu arada. Aha. Kağıda bak.
Ne oldu?
Ne yazıyor gördün mü?
yüz elli altı. Acaba kasanın şifresi mi lan? Sen denesene. Ben korkuyorum.
Bir deneyeyim, bu kadar enayi olacağını sanmıyorum adamın ama. yüz elli altı. Açıldı lan.
Ne varmış içinde? Oha.
Bir sürü zümrüt var. Bir tane içki şişesi var, bir de bir tane flash bellek var. Şimdi bu flash belleğin içinde ne var baksana, adamın özelidir belki de.
Adamın özeli olabilir ama umrumda değil.
Senin kafanı.
Gel bu flash'a bizim bilgisayarda bakalım. İnşallah içine rat koymamıştır şerefsiz. Neyse tamam, flash takıyorum. Tamam taktım. Açalım şunu bir.
Son zamanlarda garip şeyler yaşıyorum. Evimin etrafında tanıdığı kişilerin bana baktığını görüyorum. İçimde bir tedirginlik var. En çok dükkanıma giren sarı kostümlü, kırmızı kostümlü çocukları görüyorum. Ama hiçbir şekilde etkileşime giremiyorum. Bunlar beni tedirgin ediyor ama en çok beni tedirgin eden şey ise...